Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evinizde basit bir şekilde yapabileceğiniz kitap ayracının yapımını göstereceğim. Bunun için öncelikle cetvel yardımıyla 3 tane kare çizmem gerekiyor. Bu karelerin boyutları 7'ye 7 santim olacak üçünün de. Evinizdeki malzemelerle çok basit bir şekilde siz de benim göstereceğim kitap ayracını yapabilirsiniz. Karelerimi burada çizmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane kare altta olacak, bir tanesi de üstte olacak şekilde karelerimi çizmeye başladım. Daha sonra bu çizdiğim karelerden üstte olanın tam ortasından bir çizgi çekiyorum ve alttaki kareye de yine aynı şekilde bir çizgi çiziyorum. Ortada kalan kare ise boş kalıyor. Gördüğünüz üzere böyle bir şekil elde ediyorum. Daha sonra çizdiğim yerlerde bazı yerleri siliyorum. Bu silme işlemini yaptıktan sonra da gösterdiğim şekilde kesme işlemine geçiyorum. Kesme işlemi bittikten sonra elimde böyle bir şekil kalıyor. Bu şekli cetvel yardımıyla kenarlarını belirginleştirmeye başlıyorum. Önce bir tarafından başlıyorum. Cetvele doğru kenarına katlıyorum. Daha sonra aynı işlemi diğer tarafa uyguluyorum. Şu an elimde kitap ayracımın taslağı oluşmuş durumda. Kitap ayracımın açılmaması için bu kanatları yapıştırıcı yardımıyla yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra siz dilerseniz bu şekilde sade kullanabilirsiniz. Renkli kağıtlar kullanarak daha renkli kitap ayraçları elde edebilirsiniz. Dilerseniz siz de benim birazdan yapacağım şekilde daha eğlenceli hale getirebilirsiniz çizim ekleyerek.
Evet, şimdi kitap ayracımın ilk modeli hazır. İkinci modele geçiyorum. İkinci modelimde kırmızı renkli bir A4 kağıdı kullandım. Desenlerimi çizdim. Ve kitap ayraçlarımız bitti. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.